Ya ne oluyor burada ya? Kaçırdığım videolara hemen girdim.
Ananı sikeyim. Yine öldüm ya.
Ölme. Şöyle bir sonra koltukta oturan koltuğunu kırdım.
Ananı sikeyim. Oradan zıplam, oradan beni atladı. Nasıl bir şeydir ya?
Sarak tipi bir oyun çıktı. Update yosmaz. Hopta'nın kaç oynuyor. Abi.
Ananı sikeyim, zıpladım zıpladım amk.
Amkı basacağım ben. Tipine soktum bastı.
Ölmemeye çalışacağım.
Ve yüklenmek.
Zor burası.
Şu an onu basıyorum.
Zora zor
Şöyle atları falan açarız.
var amına koyayım ya.
Ücretsiz bir Baryo 10 ve daha güçlü Baryo OK almak için gruba katıl.
Demeyeceğim onlara. Tamam.
Katılmam. Katılmam. Şuradan gidelim.
Böyle geçecek misin amına koyayım?
Abi gel.
Hı? Ne? Kaç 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 kaç. Geliyor. Tipini siktim çiftçisi.
Hadi onu sikeriz.
Tamam. Geçtik. Abicim.
O ben de öldüm. Artık.
Arabalara kırıyor. Canım bir buradan. Evet senin ben.
Tamam abi.
Al şunu.
Ses diyorum ölmeyeceğim.
Sizin için arkadaşlar
Bozkır.
video çekiyorum yani. O yüzden de siz de kanalıma abone olun.
Evet tamam. Düşme.
Sözü ben atarım. Checkpoint almadan olmaz.
Ne dur abi ben ne alaka?
Neyse. Bir kere de biz bir kereden bir şey olmaz. Yok kolum yok kolum yok.
Abi dikkat.
Bir kolum yok. Bir kolum.
Abi bosslar buraya geliyor. Ölüyor.
Ay geldi bir kolum.
Abi buradan çok korkuyorum ben de.
Az önce bir kolum yoktu amına koyayım.
Ne korkması erkek adamım.
Ya oğlum ne uğraşıyorsun ya merdivenden ya şuradan inemiyorum da.
Bakın öyle. Ama burada başladı.
Anahtarımı buldu.
Tamam efendim.
Anahtarı buldum bile dostum.
Nerede benim tipim? Şurada.
Elini sikeyim.
Ne? Ne mor mu? Cat diye böyle öldüm işte.
Hop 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 hop.
Abi kim mor katsa onu da sikeyim. Para geldik ya.
Roblox sevenler yoruma like atsın. Yoruma like atsın onları. Ya katsın.
Ben neden böyle yapıyorum abi? Herkes ama sıfır iyi kat. <laughs> Ne dedim?
Oğlum abi yukarıdaki sene damacan.
Abi.
Yukarıdaki damacanı da alalım.
Ben delirmişim bence. Şunu görüyor musunuz? Nasıl şöyle onu? Tabii
Bunlar hazır.
Dövmek yok ya. Ben de öldüm. Orada bir olsa ben de buradan gidiyorum. Hayır yapıyorum an tantana.
Şu anda şöyle gidelim mi?
Birazcık sinir olan bir map. İşte anlıyorsunuz beni. Kapandı kapandı yeni falan. Ne diyor? Bakın abi şurada.
Oğlum aşağıda Minecraft lavı var. Ne alaka amına koyayım? Lav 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 chicken. Chicken chicken.
Bakın Uğur'un yolu varken ben gidiyorum.
<laughs> Aklıma o dizi geldi amına.
Acıktır.
Çıkalım.
Abi öyle mi?
Normal şekilde arkadaşlar. Dedim işte.
Ölmedim. Şaka mısın?
Açarız.
Onu bitirdim bile amına koyayım.
Kaçak var.
He indi. Abi sen bana karşı mı duracaksın?
Kaçak var.
Ben biliyorum.
Ne işte kaçak var ya?
Sen peki?
Yeter ya.
Şimdi kimin kaybedeceğini.
Abi bu amına koyayım mor çıktı.
Sen lan kim
Çok siniri var ha.
Oğlum ne yapıyorsun lan sen bana? Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun lan?
Ben
Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun oğlum sen bana? Oğlum ne yapıyorsun lan? Hadi bak oğlum. He? He? Kim kazanacak? Kim kazanacak?
Abi bak şimdi bak bak.
Ölüm demeyelim değişmeyeceksin oğlum.
Bak biraz siki siki vereceğim. Siki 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 siki. Geçeceğim.
Hop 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 hop.
Bu arada şimdi. Şimdi böyle yapıyorum.
Hop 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 hop. Hadi sen, hadi sen kazansana, kazansana, kazansana. Kazansana, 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 kazansana.
Abi buraya geçmek yok.
Hadi baby.
Şaka mısın ya?
Bebeğim. Bebeğim.
Abi ne yapsam ya?
Adamı böyle ezerlermiş oğlum.
Oğlum herkes geliyor. Geçemiyor bura. Şaka mı şaka mı şaka mı bu şaka mı bu şaka mı?
Ne ölmedim mi? Oğlum adamı sen beni geçeceğini mi sanıyorsun ya?
Şaka mı bu şaka mı bu? Şaka mı bu? Kimse bu salak map'i geçemiyor.